Bir fidanım sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum yarınım, beni el gibi görme. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.
Ben sana yandım. Ben sana kandım. Sana nasıl inandım? Seviyorsun sandım. Gitmezsin sandım. Gidersen de dönersin sandım. Boşu boşuna aldandım. Değmeyecek birini gönül sarayıma sultan yaptım. Meğerse kendi hayatımı ateşe attım. Diri diri yaktım.
Mutsuzluğun en kuytu köşesindeyim. Kaybettiklerimin ardından son bir defa bakabilmek sadece payıma düşen. Oysa, oysa ne hayallerim, ne gerçekleştiremediğim, ne umurlarım vardı. Yüreğime su serpemediğim, sonunu getiremediğim, akıbetim sensizlik mi olacak? Sensizlik mi?
Bu yalancı dünyada tek dileğim seninle beraber mutluluğa koşmaktı. Şimdi ise senden çok uzaklarda, mutsuzluğun bağrında, gözlerimden akan yaşlarla, kalbimde yaşattığım ve öldürmemek için her gün öldüğüm sevdamla bir ömür boyu sensiz yaşamanın mahkumuyum.
Gözyaşlarım acılarımı suladı yokluğunda. Acılar büyürken, güçlenirken içimde tüm yaşam dallarım kırıldı birer birer. Sen en güzel yarınlarıma cellat oldun. Senden başkasını göremeyen gözlerim, seninle meşgul olan kalbim bana Allah'ın her günü seni hatırlatacak. Unutturmayacak, ızdırap oldular. Mutlu olmak için çıktığım bu yolda nereden bilebilirdim ki mutluluğa hasret kalacağımı, acının en babasını içimde yaşayacağımı nereden bilebilirdim? Söyle, nereden?
Senden sonra bir kez olsun gülmedi yüzüm. İçimde mutluluğa düşman duygular hüküm sürdü. Senden uzakta bir ömür düşüncesi bile zaten ölümdü. İnan yüreğime başka bir sevgi değmedi. Ben sende tattım mutluluğu. Hatırlar mısın bir tanem? Hani ilk buluşmamızda gözlerine bile doğru düzgün bakamıyordun. Kelimeler düğümlenmişti boğazıma, konuşamıyordum. Sen benim halime gülüp gülüp duruyordun. Ne güzel günlerdi, ne güzel gülüşlerin vardı. İlkbaharı yaşatıyordun. Ben deliler gibi sevdiğini söylerdin. Sensiz bir dünyanın hayalini bile ölümden beter derdin. Sensiz yaşayamam zor. Mümkün değil, ölürüm derdin.
Peki neden ansızın çekip gittin? Hiç aramadın, hiç sormadın halimi. Ben senden sonra yaşadım mı sanıyorsun? Ben sensizlikte yaşayan koskoca bir hiçim. Belki de sevmekti en büyük suçum. Kim bilir? Belki de yalanlarına kanıp inanmaktı. Ben sana yandım. Ben sana kandım. Sana nasıl inandım? Yalnız seni sevdim. Bir tek sana aldandım.
Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim. Bir tek sana bağlandım.